Nereye?
Kahveye.
Yok ya. Anan güzel mi senin? Yürü bize. Şu toplayıp sakladığınız alatura paralarını bir paylaşalım önce.
Aa, biz hiç para toplamadık ki be.
Ay ben zaten parayı elime bile sürmedim.
Kız bana baksana sen. Ben, Pembe. Bende bunu yiyecek yüz var mı? Bak, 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 bak.
Bakayım. Yok vallahi. Ha. Fıldır fıldır gözleri gacının yemez.
Ha, aferin. Şimdi düşün peşime bize gidiyoruz.
Hı.
Polislerden kurtulamayacağız galiba. Zorlu çıktı herifler.
Şuradan sağa sap hemen. Atlatalım onları.
Tamam.
Ne oldu? Niye durduk?
Ne bileyim ben. Birdenbire kendi kendine istop etti.
İnelim. Yakayı ele vereceğiz yoksa.
Yavaş.
Bana bakın. Benzin deposuna kurşun isabet etmiş galiba. Bütün benzin bitmiş.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmem.
Şu eve sığınalım. Hadi başka çaremiz yok. Gel.
Tamam çabuk.
Paraların hepsini asker edin bakayım.
Aman.
Kıyıda köşede kuruş kalmasın ha. Ver Yunus.
Al bakalım. Bunlarla da kendine kına alırsın.
Ver kız ver.
Kimse kıpırdamasın. Geçin şöyle. Geç. Geç.
Ama ne olur be Yunus.
Ne oluyor be? Eşkıya mısınız?
Evet eşkıyayız. Nereden bildin?
Peşimizde de polisler var.
Şimdi hapı yuttuk.
Anladım. <laughs> Sizi gidi sizi. Sizi gidi sizi.
Ne oluyor be?
<laughs> Kamera şakası be.
Aa, hala ya.
Ama Allah için iyi oynadınız ha. Az daha yiyorduk be.
Öyle midir? Kamera şakası mıymış? Nerededir canım kamera? Nereye sallayalım? Şuraya mı sallayalım?
Salla Salla. Buralarda bir yerlerdedir he salla.
Ee, bak kız
Aa, galiba torbada kamera.
Kız Fatoş salla salla.
Deli misin sen be? Ne kamerası?
Bak gene numara yaptı gördünüz mü? Az kalsın gene yiyorduk ha. Çok numaracısın sen ha. Ha seni gidi seni.
Yanlışım varsa düzeltin ama bu herifler gerçek eşkıya bence.
Bir tek senin yedi numaranız
Aman be.
Ama o inattır. Biraz saf kendisi biliyor musun?
Haydi haydi biz de az buçuk televizyoncu sayılırız. Yemeyiz bu numaraları.
Ee,
Ama be bugün amma da bağlıyız ha. Durmadan televizyona çıkarız.
Şimdi deyin bakalım siz ulan kamerayı nereye sakladınız?
He.
Tabancanın içine saklamışlardır.
Yalan. Şuna. Yalan lan bakayım. Bakayım bir. Bunun içine kamera sığar mı lan?
Ne diyorsun sen be? Japonlar düğme kadar kamera yapıyorlar artık be. İçinde değil mi kamera? Ha? Tabancada kuru sıkı. <laughs> Sizi gidi sizi.
La bakarım bakarım güre mi?
Ana dur lan, gördüm galiba metalik bir şey, metalik.
Ee yeter be, sıktınız artık. Be.
Allah cezanı vermesin. Gerçekmiş tabanca. Gözümü dayadı gibi. Hayır senin yüzünden az kalsın ölecektim.
Yanlışım varsa düzeltin ama ben, ben gerçek eşkıya olduklarını söylemiştim.
Susun be! Hepiniz rehinesiniz. Ters bir harekette hepiniz ölürsünüz.
Depoyu vurmuşsunuz komiserim. Benzinleri bitmiş.
Nereye kaçtılar peki? Üf. Bir dakika. Kan izleri. Pembe'nin evine gidiyor bu ya. Arabadan megafonu getir. Etrafınız sarıldı.
Dönün önünüze.
Bir yere kaçamazsınız.
Ah!
Bir çılgınlık yapmayın.
Bizim komiserin sesi. Aslan komiserim.
Haydar'ı yatağa yatırdım, dinleniyor.
İyi yaptın da polis etrafımızı çevirmiş. Ne yapacağız şimdi?
Tek bir seçenekiniz var.
Heh, neymiş o?
Devlet babanın şefkatli kollarına teslim olacak.
Dalga mı geçiyorsun be? Teslim olmak için mi banka soydum ben?
Lan sen banka mı soydun? Lan şimdi şu çuvalın içi para mı doludur? Ay canım benim, ben bir dokunabilir miyim?
Uzak durun!
Gel Pembe abla ya.
Onu taşıması zor değil mi? Bekleseydiniz paradan altı sıfır atıldıktan sonra soyardınız bankayı. <laughs> Taşıması kolay olurdu.
Sizin çeneniz düştü yine.
Ne bağırıp durursunuz be?
Şşt, sen gel bakalım.
Ben mi? Gelmesem?
Hadi gel bakalım.
Şey, işim var biraz. Biz seninle sonra buluşsak.
He.
Saat beş nasıl? Taksim meydanında, tamam mı? Yakamda karanfil olacak.
Sana gel dedim.
Babamın yerine beni alın.
Tamam gel bakalım.
Ee, tamam baba.
Gitme oğlum.
Yok Ferhat.
Tamam tamam tamam. Sultan.
Ferhat yeğenim al.
Korkma. Sadece bize yardımcı olacaksın. Yürü bakalım.
Komiserim bir şey mi oldu? Ne oldu?
Yok bir şey yok. Salih dağıt oğlum şunları.
Hadi bakalım dağılın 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 dağılın.
Komiserim.
Dağıl, dağıl, dağıl.
Komiserim ateş etmeyin, dışarı çıkarız.
Tamam çıkın.
Ateş etmeyin. Elimizde rehineler var. Ters bir hareket yaparsanız bu adamı vururum.
Evladım sakın bir delilik yapmayın. Bir yere kaçamazsınız.
Rehineleri de serbest bırakın. Gelin paşa paşa teslim olun.
Olmaz. Şartlarımızı yerine getirin. Biz de rehineleri serbest bırakalım.
Neymiş şartlarınız?
Buradan uzaklaşmak için deposu dolu bir araba ve havaalanında uçak istiyoruz. Yoksa rehineleri vururuz.
Evladım, çıldırdınız mı siz? Son kez söylüyorum. Rehineleri bırakın, teslim olun.
Şakamız yok. Bir araba bir de uçak istiyoruz. Eğer isteklerimizi yerine getirmezseniz saat başı bir rehine öldüreceğiz.
Komiserim.
Evladım şu tabancanı biraz şöyle yana doğru çeksen lan ben korkarım lan ben tabancadan. Bak sen bak Menekşe'ye doğru tut o korkmaz alanı da geniştir.
Aa!
Ama be pembe ama be.
Lan desin be. Niye bana doğru tutacakmış? Allah Allah.
Ana.